Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha selam. Ee, Yasuo oynuyoruz mid'de. Yeni bahsetmiştim diğer e, Kha'Zix videomda da zaten yeni itemler geldi. Yasuo'yu da deneyeceğim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Yasuo da güzel gider. Kritik zaten çoğu item yeni gelen. Öyle yani. Yine videonun üstüne seslendirme yapıyorum. E, çünkü yine bir talihsizlik oldu. Videoyu çektim. Bu sefer videoyu çekerken e, sesli olarak hem oynayıp hem konuşmuştum işte. Ama bu sefer de videonun şey oyunun sesini pek ayarlayamadığım için kendi sesim altında kalmış. Oyun sesi çok geliyor. O yüzden gene üstünde şey yapmak zorunda kaldım. Eklemek zorunda kaldım. Öyle. Şimdi konuşarak şey yapacağım işte size. Ahri ile oynuyoruz karşımızda. Yeni itemler deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, farma devam edelim. Şu Ahri'nin şeylerini de bir dodge'layalım abi. Yukarıdan V geliyor. Pantheon daldı, ben de mi gitsem acaba yukarıya doğru ama. Bir gitsek alırız aslında bir iyi oradan ama. Evet, gidelim o V'ye. Hop. Çok iyi abi. İlk kanı döktük. Güzel oldu. Şu Ahri de bir sıçrasın abi şöyle. Alistar oraya bir kafa atsa aslında. Alistar bu oyunda bana bayağı bir sövmüştü yanlış hatırlamıyorsam da. Arkadaş gidiyor dört kişinin arasına atlıyor da. Sonra ölünce tilt oluyor. Bize sövüyor. Göreceksiniz zaten, birazdan görürsünüz. İlk item bitti. Solari güç kılıç. Onu bir alalım. Sonra zaten iyice bir kritik vurmaya başlayacağız. Fırtına biçene kadar. Evet, aşağıya gidiyorum galiba buradan. Yok. Geri döndüm. Farma devam. Kasalım abi burada biraz.
Geliyorum abi aynen oraya. Hop, Diana çok iyi zaten aldı orayı ya. Gerek kalmadı. Güzel. Ben buradan mid'e geri dönüyorum herhalde. Şimdi minyonları da alalım. Hop. Şöyle. Farm yapmak önemli arkadaşlar. Farm düzgün olunca zaten bayağı taşırsınız yani. Diana da geldi abi. Yok. Yine öptü arkadaş ya. Neyse ben burada topuk. Bakın burada bariyer almam o kadar işime yaradı ki. Hatta Ahri'yi kestirdik burada. Tutuşturla girmiş olsaydım büyük ihtimalle orada ölmüştüm. Bariyer bastım. Kesti onu. Diana kesti galiba. Yanlış görmediysem bilmiyorum. Geçen bir oyun girdim. Bundan önceki hatta galiba oyunum. Abi ormancımız oyun başı çarp almayı unuttu. Bir güzel dört kişi. Benle beraber beş kişi feedledik. Mükemmel bir oyundu yani. F F de vermiyoruz ha. Feedliyoruz, F F vermiyoruz. Orası ayrı bir konu da. Neyse Ahri gelmiş oraya tek başına, yürek yemiş herhalde. Onu bir indirsek mi aşağı? Yani gideri geri zaten. Hop dodge. Kendinden yukarıda abi. Bir ona uğrayalım. Şuradan bir üç yapıp kaldırmayı deniyorum büyük ihtimalle. Ama onu basmasa tutmuştu o. Malphite gelsin de onu bir indirelim aşağıya. Neyse buradan mid'e gidiyorum. Yine üç, üç yapayım şunu. Kendinden arkamdan geliyor. Hop. Tuttum abi onu. Daha kimse işte bomboşuz ya. Burada ölüyorum galiba ama. Şu cana bakar mısınız? Aynı şekilde bir daha kaçıyor o galiba ileride. Aynı şekilde bir daha kaçıyor. Diana'dan kaçıyor galiba aynen.
Şu an çok ses geliyor etraftan ama ya. Bilmiyorum şu an geliyor mu size ama. Bu videoyu dediğim gibi atacağım ne olursa olsun ya. Zaten sabahtan beri uğraşıyorum feeder feeder sürekli. Yıldım artık. Bu kendinden benim burada bayağı bir... Hop. Burada adamı ultileyip şey yaparım demiştim ama keserim demiştim. Adam mükemmel dodge'ladı onu. Yani hatta ilerlese keserdi bile. Havaya kaldırıp indiririm yere diye düşünmüştüm ama olmadı. Abi daha mide toplan atıyorum. Çünkü adamlar bayağı geliyor galiba oradan da. Yok da almışlar yukarıya. Bir yukarıya gidelim. Evet buradaydı. Burada mıydı acaba? Malphite sövdü. Bak orada zaten bir kalkan attım zaten, onu dodge'ladım. Şu an buraya girmem akıl kârı mı? Size soruyorum yani. Kaç kişi var orada? bir, iki, üç. Bir yeteneğini yesem bak hala ama bir şey yapmaya çalışıyorum orada bak. Bak sanırım şurasıydı. Aynen burası. Bak adam öldü. Şu an sinirden kuduruyor. Ben burada ona rağmen iki kişiyi al alıyorum galiba aynen. Hop burayı temizlerim. Çıkıyorum artık. Yapabileceğim bir şey yok yani. Adam yazıyordu galiba bir şeyler burada ama çok da takmıyorum. Ha, aynen. İşte. Ha, yapabileceğim bir şey yok. Oraya giremezdim yani. Ejder de çıkmış. Yine bir T F. Burayı alırsak güzel olur. Hop şuna bir ulti. Onu alacağım mı? Ha, çok karşı. Adamlar çok dağıldı ya. Bizim adamlar. Tristana gene öldü. Ha, bunlar işte anca sövüyorlar böyle. Yaptığı başka bir şey de yok. Gerçi iyi oynadı da.
Bu alevi vermememiz lazım aslında. Şuradan şunu iki yapıp dalıyorum galiba. Bak yaptığı hareketlere bakar mısın? Dal abi, ona yapacak bir şey yok. Burada bunu veriyoruz mu hiç hatırlamıyorum ya. Bizimkiler geldi ama alıyoruz mu? Alıyoruz galiba. Aldık. Aynen. Abi ben burada çıkıyorum, yapacak bir şey yok. Aldı zaten onlar orayı. Zhonya da alabilirdim aslında burada ama biraz kazanacağız gibime geldi. Hiç şey yapmadım o kadar. Zaten şu yeni itemleri tanıtmak için şey yaptım. Soları güç kılıcı falan. Fırtına biçen. Aklın sonu var bir de arkadaşlar. Aklın sonu biraz daha şey, dövüşçü şampiyonlar için işte Zinza olur. Ne bileyim Jax falan. Mesela karşıda bir Diana var işte, ne bileyim bir büyü şampiyonu var. Bayağı da kasıldı, iyi vuruyor. Aklın sonu alabilirsiniz. Bayağı büyü direnci falan da veriyor. Güzel. O da. İtem. Alfa şunları bir kafalasa. Hop oradan V geldi. Buradan çıkmamız lazım da tek yedik işte, görüyoruz. Hiç gerek yok yani bu şeylere girmemize de. Bak bak hala arasına arasına giriyorlar bak. dört kişi adamlar, iki kişi arasına giriyor bak. Sonra sövüyorlar işte. Geri çık abi, ne gerek var ki yani. Bak Diana'nın yaptığı hareketlere bak. O Diana ölecek şimdi yanlış bilmiyorsam orada da. Bak orada iki kişi var, maviye geçti bir de oradan. Evet Ahri'ye de alıyor. Hiç kaçma yok ya, adam kesecek illa bak. He, öldü. Gidelim şöyle yavaştan. Zorlamaya da gerek yok. Arasındalar ya hiç. Agresif yapmayın işte diyorum, diğer şeyde de demiştim. Gerek yok. Kasılmaya bakın, sonra adam kille zaten şey olursunuz. Lux'u alalım abi buradan da. Şimdi de geldi. İnşallah ölmeyiz burada.
Alistar gene agresif abi. Hınca, hıncını alamadı, bir de duvara sürttürüyor. Hop, onu bir bloklayalım. Öldü. Yani agresifin sonu bu işte yani. Gerek yok. V geliyor. Kaç abi, hiç bekleme. Hop. De, aldım o beni. Malphite var. Bunu alırız gibi de bu beni alır mı ya? Alır bu beni. Alır. Adamı hayvan etmişler zaten. Bakacağım şimdi kaç kaç. yedi bir sekiz adam. yedi bir sekiz. Ahri'de var bir yedi kill. Abi adamlar nerede? Bizimkiler daha yeni geliyor ya. Bunu almamız lazım yalnız. Yoksa maç gidebilir. Buraya bir hop Q ulti al. Çok iyi ya. Burayı var ya çok iyi temizledik ha. Burada maç gitmez zaten herhalde. üç tane ejder aldık. Normalde ez yazıyor bak şimdi. Az önce yapan hareketlere bak, şimdi ez yazıyor adam. Yeni item de bitti. Fırtına biçi, onu da alalım. Baron da alıyorlar. Şimdi bu baron da alıyor. Havasından geçilmez artık. Bak bak. Hala adam küfür ediyor ya. Geri zekalı beyinsizin önde giden birisi işte bu adam. sıfır beş on bir. Allah'tan on bir asisti var yani. Bir beş kill daha olsaymış artık adam susmaz herhalde. Şu kuleyi de açalım abi iyice. Zaten buradan G G galiba. De çıkalım abi buradan. Çık çık çık. Adamlar geliyor, çık. Hop aldık bunu. Güzel. Devam abi, oyna. Buradan bitirelim bunu ya, oyna.
O ne abi? Hop Lux geliyor. Son anda hop Lux'u da aldık, tamam bitti abi, G G kazandık bunu. Evet, video bu kadar arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Bir like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.